Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Aşkım işten geldi. Bize dedi ki bir dışarı çıkalım, evimizde eksiklerimiz var. Hem onları alalım çünkü Perşembe günü görümcem gelecek, Allah kısmet eder de bir aksilik çıkmazsa. O yüzden evin birkaç eksiği vardı. Hem onları alalım istedik hem de Ateş Demir'i bir oyun parkına götüreceğiz. Biraz moral motivasyon olsun istedik ona. Bugün nedense böyle biraz huysuz, keyfi yok sanırım. Belki biraz keyiflenir orada, oynayınca neşesi yerine gelir dedik. Hem de değişiklik olur oğlumuza diye düşündük. Şimdi çıktık, yavaş yavaş gidiyoruz. Oradayken de çeker zaten sizlere de gösteririm. Orada videomuza devam ederiz.
Evet arkadaşlar, gelmiş bulunduk yine.
5 Migros'a geldik.
5M Migros.
Evet, bir tane şöyle şu sılıklardan bir tane alayım aşkım. 50 liraymış. Görünce dedim hemen alayım.
Görünce mi hemen almaya karar verdin?
Burada büyük boyları da varmış. Aşkım 80'lisi varmış, 72.90.
80'li paket 72.90 mı?
Evet.
Tam çok iyi.
Onu alıyorum dedim. Bir tane yeter.
Ben bunları ben de kullanıyorum ya.
Bayağı uzun süre gidiyor. Evet ya.
Gayet güzel oluyor yani.
Şuradan devam edelim aradan aradan.
Hadi en başta ondan başlayalım o zaman alışverişimize. Evet, bu arada Ateş Demir de arkadaşlar her zamanki gibi arabalı market arabasına bindirdik onu.
Arabasında.
Şuradan bir tane top aldık. Normalde alınmıyor ama biz şunu şöyle arasını açarak böyle çubuğun bir tanesini alıp ateşe verdik. Bakın tutuyor elinde.
Evet babacığım gidiyoruz.
Canım canım. Sabun yeni almıştık. Sabunları es geçiyorum aşkım. Şöyle bir bakalım.
Heh.
Sonra düz devam edelim. Sonra böyle başa gelip gidip gelip gelelim.
Gidip gidip gelelim mi bugün?
Evet.
Tamam aşkım, bugün bütün gün böyle gidip gelelim burada böyle.
Sırayla. Burada meyve sebzeyi başka yerden alacağız. Buradan böyle kuru erzak falan alalım diye düşündüm ben.
İyi yaptın aşkım. Buradan önce şey yapalım yani erzak harici şeyler.
Evet. Bir tane şöyle Uludağ maden suyu alalım dedik. Ateş Demir yine başladı huysuzluğa.
Babacığım şimdi oyuncak reyonuna gidiyoruz babam.
Oyuncak alacağız Ateş Demir'e.
Oyuncak alacağız. Hem de senin istediğin oyuncağı alacağız.
Tamam gidiyoruz.
Ağlama ama.
2 tane Uludağ aldım aşkım.
Ağlarsan olma. Bak bir tane diyordu, iki tane bak görüyor musunuz arkadaşlar, görüyor musunuz?
30'ar lira.
Hemen hemen kaşla göz arasında ikinciyi de koymuş. Çünkü neden? Çünkü benim karım çok sever harcasın.
<laughs> Ateş Demir'e çizgi film açtım. İster misin? İstersin. Topu aşağıya koy. Ha. <laughs> Al bakalım. Açayım mı çukuyu? Aa, alacağız.
Babacığım bir kere de istemem dediğini göreyim lan. Bir kere de istemem de. Sağ olun. Ben aileme zarar vermek istemem. Bütçemizi sarsmayalım bu ay. Çikolatadan kısayım azıcık. Çikolata yemeyeyim de azıcık be.
Yo. Kesin alayım diyor.
Hiç.
Ver ben düzelteyim hello.
Bu arada arkadaşlar bir tane fisti şeftaliden de aldık. 1,5 kilo 35 TL'ymiş. Devam.
Bir tane Cool Lime aldık.
Ne kadar şimdi kullanımlar şu anda?
Aşkım 90 lira olmuş.
90 mı?
Evet bence geri bırakalım.
<laughs> Ama şey ya.
Ama uzun süre içiliyor.
16 bardak çıkıyor ya, o yüzden 90 16'ya böleceksin yani.
Evet. Bir tane de şöyle karışık meyve suyu alalım.
Ama ne kadar karışık? Çok karışık alsaydın.
37,5 lira Dimes. En güzel Dimes'inki oluyor.
Şöyle azıcık şey yap bakayım. Çalkala çalkala. Ha tamam, iyice karışsın da. Ha.
Hı.
Çünkü karışık meyve ya bu.
Bir tane de Dimes.
Karıştırarak almak lazım.
Ne alayım başka? Var mı istediğin?
Vallahi aşkım bilmiyorum. Bakayım sana bir. Sana ne gider? Bakayım şöyle şu sıfata, şu güzelliğe.
Fiyatlar da çok artmış ya.
Bu bebeksi cilde bu güzel hanımefendiye ne gider?
Aşırı böyle.
Tamek gider tabii ki.
Bir tane tam alayım. İndirimdeymiş bu 28.
Aşkım o kadar güzel iltifat ettim. Sen kendine en ucuz şeyi layık gördün ya.
Olsun aşkım ya.
28 liraymış o.
İndirime girmiş. Onu da alalım.
İyi al hadi bakalım koy.
Bu arada bu kadar içecek alıyoruz çünkü misafirlerimiz kalabalık olacak. Evde bulunsun diye aldık. Yoksa normalde bu kadar çok tüketmeyiz.
Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar bir tane şöyle kendim için enerji içeceği aldım. Çok seviyorum ben bunu. Dörtlü aldım bunu. Bu da 120 bilmem kaç. 124 lira mı neydi tam hatırlamıyorum ama böyle bir şey. Çok fiyatına takılmadım yani. Heh, bizim yine evin hanımı ucuz şeylere gelmiş yine.
Yo, 3 katlı familya 190 lira.
190 mı? Ha, severim ben 190. He. Ha şimdi 190 ben çok seviyorum ben.
Bunu alalım. Kağıt havlu alalım dedik.
Evet. Kağıt havlumuzu alalım tabii ki. Başka var mı 190?
Yok. Tuvalet kağıdımız var.
190.
Hemen hemen 2 pakete yakın.
Ha şimdi bunlar falan bize layık değil. Baksana 129 diyor. İşte ne bileyim 59 diyor.
Ay ama o dev rulo yani o da.
98 diyor. Yani bunlar bize gelmez yani. Biz 100, 150 ve üstü.
Peki.
Ben çok harcıyorum diye aşkım kızıyor.
Yok ya, eğleniyorum aşkım. Şey yapıyorum yani. Artık espriye vurarak böyle şeyleri görmezden gelmeye çalışıyorum, değil mi?
Evet. Aşkımın oturuşa bak.
O
<laughs> Ayak ayak.
hem çikolata, ay bir ayağı da koymuş pencereye.
Bak rahatsız oldu.
Hadi oyuncaklara gidelim.
Dur daha erzak alacağız.
Tamam o zaman.
Şöyle birkaç tane kraker aldım. Ateş Demir bazen yiyor.
Arkadaşlar bakın birkaç diyor ya, en az 4.
4 tane. 3,5 lira tanesi.
En az 4 yani birkaç deyince öyle anlayın.
Ateş Demir bundan alalım mı? Bak şunlardan alalım aşkım. Bunlar 15 lira. Şunlar 10 lira.
Şu an ateş nedense uzanmadı hala bu.
Ne uzanıyor işte. O da bak bak. Ne o? Trenli çikolata ver. Yukarı koyuyorum, tamam mı? Koydum. Heh. Yukarı koydum. Tamam. Hadi babası.
Hadi gidelim devam.
<laughs> Devam edelim. <laughs>
Of. Evet aşkım valla. Heh, ondan da al bak, rulo kat.
Rulo karttan alayım. 42 liraymış aşkım.
40 kaç?
42.
40 ne?
42.
42 tane 1 lira mı? Oy maşallah. Ha şimdi o zaman bir 3 tane al ondan ya.
İki tane alayım ya.
3 al, 3 3 nasıl çocuk yiyor. Sen de yiyor. Misafirlere de koyarsın çaylamayla.
Seviyoruz vallahi. Çok güzel oluyor.
Tabii severek takip ettiğimiz bir çikolata. Ah, ah.
Bir arkaya dönelim.
Vallahi. Yemin ediyorum. Hafiflik geldi yine.
Bak şurada biskolata var. Beyaz çikolatalı.
Kim çikolata? Zaten olmasa şaşardım bu biskolata. 30'dan aşağı değildir o, değil mi?
30. Tam 30.
Heh, bir de tahmin et. Tahmin et.
Onu da koyduk. Devam edelim kocişi.
Onu da koyduk. Devam.
<laughs> Konserve bezelye alacağım.
Evet. Konserve bezelye alacak şimdi. Bakıyor ve yine en pahalısını seçiyor çünkü benim karım.
Hayır ya, Migros bezelye aldım ya. 30 lira falan olması lazım bunun.
Ha, Migros bezelye mi?
He.
Tamam.
Ama bir tane kaldı.
Ha şimdi çok bir şey fark etmiyor sanki. Baktım işte fiyatlara arkadaşlar. Hani atıyorum en şey böyle uygunu 39 ise altta 43 var.
Aşkım ama bu şey. Türlü bu.
Tamam işte bakıyorum işte yani <laughs> fiyatlara bakıyorum hepsi aynı. Hani 50. Bir şurada bir 72 var. Ne o 72 olan? Şu an çektiğim.
O şey közlenmiş biber aşkım.
He. Biberi sen közlüğü ver ya. Boş ver. Hadi al aşkım artık. Bakma o kadar seyretme. İhtiyacını al. Direkt gidelim.
Bir tane Migros közlenmiş biber alayım ben. Satılan için güzel oluyor. O 36,5 lira.
Tamam. Koy.
Çiçek yağı alacağız. Bana diyor ki bak kamera arkası direkt. Sen diyor yağ diyor çok kullanıyorsun diyor. Nereden baksan 2-3 ay önce almışımdır en fazla.
Arkadaşlar ben anlamadım ki bu ya bu şey mi yapıyor dedim acaba, hani alıp böyle bu, hani boykot mu ediyor dedim acaba İsrail'i.
Şu kombiniden alacağım 200 lira. Ama bitti evde.
Yağları mı döküyor dedim, balkona mı döküyor dedim yağları.
Yağları balkondan döküyorum aşkım.
Hani şey var ya bu İsrail'i boykot yapalım deyip her şeyi döküyorlar insanlar.
Vallahi dökmüyorum aşkım bir şey.
Ama yağ da İsrail değil ki.
Komili bu arada 200 liraydı.
Komili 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 komili. Bunun reklamı vardı öyle.
Tam 200 lira. Kırlangıç var 200.
Kaç lira? Allah dur, kart var bende, dur.
Ama indirimde var. Sarı etiket.
Dur bir saniye. Aşkım şey var mı bizde?
Ne?
Bu OED cihazı.
Var var. Çekeriz hepsini gel.
Hayır, bir tane var ya bu kalp için. Durduğunda tekrar devreye sokuyor kalbi.
Alalım bu arada zeytinyağı almıyoruz. Bak zeytinyağlarına bak bak bak.
Ne yağları?
Zeytine bak, 600 lira zeytinyağları, 500 lira.
Ya bu zeytin mi bu yoksa gelini takım alıyoruz ya? Ben anlamadım ki bu nedir yani bu.
Karışık.
600 lira zeytinyağı mı olur ya?
Burası tamam. Makarna bölümüne gidelim aşkım.
Pakana ateşin en sevdiği.
Değil mi? Renkler.
Şu mu?
Evet aşkım.
20 liraymış. Pakana.
Hı hı.
Başka?
Evde spagettimiz falan var. Başka makarnamız da var. Bir de şuraya nohut falan alalım. Evet.
Buradan şey yapmıyor başka bir fiyonklu miyonklu spagetti.
Yok, var evde. Yok yok. Var spagetti evde.
Her şey var mı bak?
Hı, o yüzden almıyorum.
Barilla ha?
Barilla da var ama spagetti olanından değil.
He.
Filiz'in spagettisi.
Anladım. Nereye gidiyorsun şimdi?
Geri gidiyoruz.
Sen geç hızlıca. Evet be. Ne geçtin be karım be. Yemin ediyorum sana var ya.
Bulgurum var, pirincim var.
Halt yemiş yani Survivor Nagihan yani.
Tabii ne sandın?
Senin gibi atletizm şey yanında.
Nohut alacaktım da bakıyorum.
Ha şimdi nohut almak için yani nohutlara bu kadar bana bile bakmadın ya.
Hayır, göremedim aşkım.
Bana bile bakmadın yani bu ay böyle aşkla.
Sen şu arkana bir bakar mısın? Var mı oralarda aşkım nohut?
Nohut ben göremiyorum burada. Bulgur var, şey var. Nohut göremedim.
Aşkım nohutun fiyatına bak. 141 lira. <laughs> Ya.
Ne? Elim titriyor şu anda.
Şu yayla fasulyeden de alalım. Evde bulunsun. Belki hani piyaz falan yaparız ya buzluğa atıp. Bir şey yaparız.
Aşkım piyaz önemli de piyaz önemli de.
Bu 60 lira. Bu da 94,5 lira.
Yavaş yavaş al aşkım, yavaş yavaş al. Bak al yine, bak alma demiyorum ama böyle bak ne olursun.
Bu 60, bu 95.
Bak ne olursun böyle hani reyondan yavaş yavaş çek.
Aşkım.
Heh, yavaşça bırak. Eksi 60. Oh, onu da koy.
90.
Eksi 90. Oh. Ah.
Arka reyona geçelim. <laughs>
Oh, bir rahatlık geldi. Bir hafiflik. Devam.
Aşkım bir tane bademli yoğurt alıyor.
Bak hep beni kandırıyorsun bak. Bademli yoğurt diyorsun. Geçen gün bütün yoğurdu yedim böyle 1 kilo. İçinden bir tane badem çıkmadı.
Son kullanma tarihlerine bakıyorum ya.
Ya ben onları kullanırım her türlü ya. Sonunda geçse de kullanıyorum ben. Ekşirse en fazla yoğurt yaparız. Şey yaparız. Yoğurt diyorum.
Şunu alalım. 102 lira.
Adını söyle. Kaç iki?
102.
Nasıl bir yoğurt bu? Hangi sütten ya? Hangi ineğin sütünden sağ şey yapmışlar? Bademli ha?
Annem.
Vay be.
Geçiyoruz aşkım.
Arkadaşlar araba yavaş yavaş doluyor bu arada.
Yumurta bakacak orada aşkım yumurtalar.
Şey oluyor yani. Allah.
Ben de ucuna
Arkadaşlar baktık baktık bir tek L boy bu var. Keskinoğlu'nun.
kırık mı diye bakacağım.
Bak.
Yok, sağlam.
Sağlam. Yumurta tavuk güzel tavuk sağlam ıkınmış.
2 tane alıyorum.
Annem ne oldu aşkım?
Bunu kapat da bunu da bozulmasın ha.
Ben kapatayım.
Ben kamerada çekiyorum bir yandan, nasıl onu boş durayım yani.
Hı.
Tamam, iki tane keskin al. Kaç para bu tanesi bunların?
70 falan.
70, 70, 100, 150 mi oldu? 140 mı oldu? İyi, çok oh. Oh, çok iyi aşkım, çok iyi. Bravo. Yapıyorsun şu alışverişi ha.
Arkaya dönelim, peynir falan alalım aşkım.
Yapıyorsun şu alışverişi. Aa, peynir alalım, tamam. Arkadaşlar iki tane böyle sucuk aldık. Biri acılı, biri acısız. 150, 179, yaklaşık bir 180, 150 daha 330 lira da eksildi arkadaşlar banka hesabından. Bir yandan bizim hatun da oradan ezine peyniri getirdi. O da 200 TL. Bir tane çeçil peyniri aldık arkadaşlar bu şekilde. O da 85 TL'ymiş. Onu da koymuş olduk arabamıza. Arabamız yavaş yavaş doluyor. Evet arkadaşlar, şimdi
Buradaki alışverişi tamamladık aşkım.
Migros'taki operasyon tamam arkadaşlar. Şimdi çocuk adamın da gönlü olması için onu da şimdi bir hemen yanındaki alışveriş merkezinden oyuncak almaya gideceğiz şimdi.
Küçük bir oyuncak alacağız.
Burada bir şey beğenemedik ona.
Babası Migros'tan oyuncak almak istemedi Ateş Demir'e. O yüzden hemen yakınında Point Bornova'ya geldik. Point miydi burası? Yok, İzmir Park mıydı? Vallahi adını tam bilmiyorum. Neresi burası aşkım? <laughs> Ha, Park Bornova.
Park Borno.
<laughs> Buradan Ateş Demir'e küçük bir oyuncak alacağız. Biraz mutlu olsun diye. Zaten hep küçük bir oyuncak alıyoruz ona. Şimdi baksın o karar versin. Ondan sonra duruma göre ne aldığımızı gösteririz.
Hemen alalım onu.
Babası bir tane Ateş Demir Hot Wheels araba böyle şeyi aldı. Evde açar gösteririz aşkım ya.
Evde mi göstereyim?
Evet evde açar gösteririz onu.
Öyle her yerde açıp göstermiyorsun yani oyuncağı.
Evet.
Tamam.
<laughs> Böyle bir tane parkur gibi bir şey var. Evde zaten detaylı anlatırsın sen aşkım. Ateş Demir kaçıyor.
Ben zaten bunu şimdi evde
Hani baba nerede Ateş? Gel gel yanımıza gelecek baba. Babası. Gel otur otur gel, baba geliyor annem.
bak.
Ah, wow wow wow.
Bak.
Babası Ateş Demir çok aradı onları.
Bak babam. Bak babam. Bak.
<laughs>
Bak. Bu bir. Bak.
Bir. Bu iki.
Kırmızı araba bu iki. Bak.
Hop. Üç.
Wow.
Teşekkür et babaya. Allah. Hadi açın bakalım babası beraber.
Açıyor.
Açın.
Böyle gel gel. Hadi. Kutuyu açıyor.
Ne var Ateş Demir içinde, ne var?
Bunu da açmayalım diye yapmışlar vallahi. Dur bakalım. Şuradan açtı.
Kurulacak mı acaba? Nasıl oluyor?
Ay heyecana bak, mutluluğa. Hadi bakalım. Wow. Dayısı sen de yardım et.
Oh oh oh. Daha tezgah çok pis. Ya yandık yandık.
Wow. <laughs>
Şimdi bunu yapmak ne kadar zordur şimdi kim bilir.
Kalk yardım et dayısı sen de.
Evet, bir tane de arabamız var.
Arabamız var mı bir tane?
Saklanmış buraya.
Ateş Demir bak.
Ateş.
Baba ne veriyor?
Bak.
<gasps> Bir sürü araba oldu, bir sürü.
<laughs>
<gasps> Aa, yapacak şimdi baba, hepsini yapacak şekillere baka baka.
Evet. Şimdi buradan baka baka yapacağız şimdi. Şimdi bunun illaki burada bir görüntüsü vardır.
Bence kuralım, ondan sonra çekmeye devam edelim aşkım.
Şurada yerde. Yerde. Tamam.
Bak yerde çizelgesi var. Çizelgesi söyleyemedim.
Şimdi buradan bakarak şimdi hallederiz biz onu.
Evet.
Birazdan bitmiş halini gösteririz.
Tamam. Babası ve dayısıyla birlikte Ateş Demir oyuncağını kurdu. Koskocaman bir şeymiş bu aşkım. Ne derler?
Platform.
Heh, aynen. Buraya arabayı koyuyorsunuz. Buradan böyle basıyorsunuz. Sert bayağı bir şekilde.
Yani arkadaşlar bu şekilde böyle yerleştiriyorsunuz.
Şöyle bir arabası var.
Buna hızlı basınca kapalı, bak bunu böyle açıyorsun, tuzak kuruyor ve ateş.
Açtım, bas. Allah. Evet. Aynen, arabayı da yakalıyor. Bak şimdi Ateş yakalasın, baba vursun.
Hadi 1 2.
Bakayım yakalandı mı? Vallahi yakalanmış. Aa!
Araba buradan dönüyor arkadaşlar bu şekilde hızlıca.
Evet, ne ara gitti arabayı yakaladı ben anlamadım.
Hızlı vurmak lazım yani.
Evet.
Bak ateş. Ding. Bak şimdi seyret. 1 2. Bak yakalandı.
Wow. Çok hızlı yalnız. Aha. <laughs>
Bir de bu böyle boyu da yükseliyor arkadaşlar. Yani daha hızlı vururum ben buna.
Ha, daha yukarıda falan.
Daha hızlı uçururum derseniz bu şekilde de böyle bir kullanımı var. Hemen deneyelim. Bakalım o kadar yükseliyor mu araba? Bir dakika oğlum.
Ateş bir dakika, babaya izin ver. Aşkım çok hızlı vurma sen.
Ateş bana izin ver. Dur.
<laughs> 1, 2, 3.
Dur. Az kalsın yakalanıyordu. Bak kapandı kapı.
Evet. Aynen.
Açıktı. Çarptırdım yani. Evet şimdi ateş yapıyor.
Hadi sen yap Ateş. Wow, harikasın.
Arabaya bak.
Çok güzelmiş annem. Babaya teşekkür ettin mi? Öp babayı bir kere, hadi teşekkür et babaya.
Bak fırladı. Hep.
Öp babayı, koş sarıl babaya.
Ateş. Babam.
<laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi aşkım?
Ateş hani bana teşekkür etmedin ya.
Aşkım dersteydi.
Ben sana öpeyim gel. Gel ben sana öpeyim.
Baba seni öpsün.
Gel ben sana öpeyim. Sen beni öpmüyorsun. Bir kere sarıl babaya.
Babası dersteydi. O yüzden biz bunu çıkarmadık. Babası dedik geldiğinde açalım birlikte. Ateş Demir bütün evde babasını aradı. Bütün evde arabalarını aradı ama bulamadı aşkım. <laughs> Kesene bereket aşkım.
Aşkım ben içeride ders çalışıyordum.
Çok güzel.
Çok güzel bir oyuncakmış.
Uzun süre oynarsın diye düşünüyorum Ateş Demir.
Yani şu an Ateş Demir'e şu kısım fazla.
Evet. İleride daha çok oynar.
Hani buraya kadar vuramaz. Çok kuvvet istiyor.
Ama şu aşağıda bile oynasa yeter onun için. <laughs> Evet.
Ha, oradan mesela şunu atıyorum, bu çok mesela şey yaptı. Hatta sadece Hani mesela bunu da mesela söküp bunun şu parçasını şu kısmı söküp sırf bu kalıp kalıp şunu da söküp sadece arabalara fırlatsın böyle oynayabilir yani.
Çıkarabiliriz. Hı hı. Evet. İyi oyunlar annem. Çok teşekkür ederiz babası.
Ne demek, rica ederim efendim.
Kesene bereket. Evimize geldik. Aslında bu ikinci gün oldu. Çünkü dün akşam çok yorulmuştuk. Bugün de aşkım dersteyken kapı çarptı. Sinirlenme aşkım. Aşkım dersteydi.
Böldü videomuzu böldük kapı.
Evet. Aşkım derse girecekti. Biz de kayınpederimle beraber dedik bir gidelim meyve alalım. Demiştim meyve bulamadık Migros'ta. Gürmar'a gidelim dedik. Gürmar'a gittik ama Ateş Demir'e de hem ben bakıp hem de alışveriş yaptığım için vallahi çok zor oluyor aşkım. O yüzden sadece eve getirince göstereyim dedim. Aslında tam yerleştirecektim. Aşkım dedi dur şunları çekelim dedi. Şöyle portakal aldım aşkım.
He, bakayım.
Şöyle işte ya, sarı sarı.
Nasıl portakal bakayım?
<laughs> Turuncu turuncu işte aşkım.
Hani bakayım nasıl? Bakayım aç aç.
Açtım bak.
Hani hani?
Koy yerine artık, bozma.
Aa, vallahi portakal ha.
<laughs> Ondan sonra şöyle elma aldık.
Nasıl alma elma aldın?
Elma Fuji.
He.
Senin sevdiğinden.
Şey olan, sert sulu olan.
Evet. Şöyle bir tane çilek aldık tabii ki vazgeçilmez.
Bir tane çilek alsaydın sıkıntı olmazdı.
Bir paket.
Bir paket aldığın için sıkıntı zaten.
Bir paket yani. <laughs>
Kaç o? 150 var mı?
120 falan galiba.
He.
110 da olabilir.
O zaman çok iyi, çok ucuzmuş ya.
Şöyle çerez aldık. Sen seviyorsun diye. Göstereyim mi?
5 lira buradan.
300. Yarım kilo. Biraz geçti.
Aa, az almışım. Dur şöyle sabit.
Yetmezse gider bir yarım kilo daha alırsın aşkım. Ne diyeyim?
Evet, orada 319 TL'yi gördüm.
Şöyle kahvaltı için salatalığım, domatesim yoktu. Salatalık aldım. Şöyle salkım domates aldım. Pembe domates bulamadım bu kez aşkım. Yoktu galiba, bitirmişler.
Olsun olsun, ne yapalım.
Hı. Şöyle biraz muz aldım.
Bu sefer de eksik şey olsun.
Evet, muz aldım. Ateşlerin hemen bir tanesini gömdü bile. Şuradan 3 parça brokoli almışız. Onu söylemeyi unutmuşum bak sana. Şöyle bir tane senin ilgi alanın hafta sonu yeriz diye düşündüm.
He.
Vişnemiz vardı. O yüzden bir de dedim ahududu alayım.
Ahududuyu seviyorum.
Yeşil zeytin aldım.
Tamam, başka bir şey.
Bu da 105 liraymış aşkım.
Şu kadarcık şey mi?
458 gram, evet.
Arkadaşlar bir avuç ya.
Evet. Yani 4, 3, 4 kahvaltıda biter işte.
Vallahi bir avuç ya.
Bozulmasın diye az aldım ben. Bir de şöyle laktozsuz süt aldım. Bunu ablamızın kızı, yeğenimiz çok içiyor kahvaltıda. O yüzden dedim laktozsuz alayım.
Yalnız bir de bir de bir de diye diye yine 1000 lira tuttu değil mi hepsi?
1027 lira tuttu. Hatta 25 kuruşu da var. <laughs> Yani bu kadar aşkım.
Ah maşallah maşallah.
Başka hiçbir şey yok. Ne kıyma var, ne tavuk var, ne yağ var, ne tuz var. Hiçbir şey yok. Yani şu meyve, salatalık, domates, bir brokoli var. Onu da gene salata yaparsın zaten.
Yani şimdi 2 günde nasıl 8000 TL harcanır onu şey yaptık yani.
Evet aşkım valla.
Göstermiş olduk.
Aynen, hiç de bir şey almadık baktığında.
Evet, hiçbir şey yok evde. Gideyim de alışverişe gideyim ben. Ben bir alışveriş gidip geliyorum. Sen tamam, sen yerleştir.
Ben gideyim bunları yerine yerleştireyim aşkım. Sen de dersine git.
Ben de eksikleri almaya gideyim.
Valla yaklaşık 2-3 saat sonra da misafirlerimiz gelecekler. Ablamlar geliyor İstanbul'dan. Allah nasip ederse zaten onlarla da hafta sonu video çekeriz. Neler yaptık, neler ettik vesaire. Artık biz de dinlenelim, onları bekleyelim. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
You used to stop this world from spinning like two.